Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, ailede zengin olan karı kocadan her birinin ayrı ayrı kurban kesmesi gerekir mi? Bu konu çok sorulan ve tartışılan bir konu. Evde aile reisinin kurban kesmesiyle zengin olan öteki aile fertlerinden kurban vecibesi düşer mi? Bu da yine önemli bir soru. İbadetlerde sorumluluk ve bu sorumluluğun bir neticesi olan ceza ve mükafat da bireyseldir. İslam dininde aile fertleri arasında mal ayrılığı esası vardır. Bir aile içinde karı, koca ve çocuklardan her birinin malı ayrı ayrı belirlenmişse kendilerine aittir. Bu itibarla aile fertlerinden karı, koca ve yetişkin çocuklardan kimin borcu ve temel ihtiyaçları dışında 80,18 gram yani 20 miskal altını veya bu miktar altın değerinde parası veya nami yani artıcı olmasa bile nisaba ulaşan fazla malı ve eşyası varsa o kimse zengin sayılır. Bu şartlara göre aile fertlerinden dinen zengin sayılan her biri fıtır sadakası vermekle mükellef oldukları gibi Kurban Bayramı'nda da Hanefi mezhebine göre kurban kesmekle yükümlüdürler. Şafii mezhebine göre ise aile için bir kurban kesmek sünnet-i kifayedir. Yani aileden bir kişinin kesmesi yeterlidir. Dolayısıyla aileden birinin kurban kesmesiyle bu sünnet yerine getirilmiş olur. Bu görüş asgari derecede nisaba sahip olan aileler için daha uygundur.